Abi buyur abi. Yok, gelmiyor mu?
Koy, koy Adil amca, koy.
Abi ben sana bir şey diyeyim. Vallahi hadi hadi ben. Yok anne. Tamam hadi. Hadi hadi.
Kilosu 80 lira. 100 lira mı?
Adil Yıldırım, anamızdan doğduk, bu işin içindeyiz. Benden önce babam, babamdan önce dedem, ondan önce dedemiz tütün kıyarmış. Cumhuriyet kurulunca kadayıfe dönmüşler. Bu el kesmesi tütün havanıyla kıyılan bir madde. Eskiden ben çocukken 12-13 tane kıyıcı vardı Yozgat'ta. Şimdi iki kişi kaldık. Ben de öldükten sonra el kıyımı biter. Ben de zaten işçi bulamıyorum. Bu iş elden çıktı, çığırından çıktı. Hani her şey makineye döndü. Elde kıyma, mulda kıyma kalmaz. Ramazan tadı kalmadı bir kere. 2000'den sonra Ramazan tadı kalmadı. Her şeyimiz değişti. Örf, adet, gelenek, görenek hiçbir şey kalmadı. Eskiden şu caddede her şey vardı. Kaleyci vardı, bitti. Nalbat vardı, bitti. Sayacı vardı, bitti. Kadayıfçı vardı, o da bitti işte. Her şey makineye döndü. Bir torba yapıyor, satana kadar bir daha yapmıyor. Eskiden rağbet çoğdu da İstanbul'dan, Ankara'dan, Kayseri'den, Tokat'tan kadayıf almaya gelirlerdi. Başmet almaya gelirlerdi. Barnak çörek almaya gelirlerdi. Örf adet kalmayınca ustanın değeri kalmadı. Şimdi bir işe bakıyor, makine yapıyor, makine kıyıyor. 50 kilodan 55-56 kilo kadayıf çıkıyor. Şimdi millete pahalı ama bir torba un 1200 lira.
En aşağı onun yarısı kadar da işçi masrafı biliyor. Satacağın da 300-400 lira para kalacak. Bu para değil geri. Ustanın kıymeti yok. Geçen sene 60 liraydı. Bu hastalık çıkmadan evvel unun torbası 85 liraydı. E şimdi 1 milyar 200 bin lira. Bu kadayıfta Hatap unundan başkası olmuyor. Çünkü Hatap unu kaliteli bir un. Görüntüsü sağlam bir un. Vatandaş gördüğü zaman imreniyor. E şimdi onun özelliği de kalmıyor. Bu iş bitecek abi. Bir iki sene sürmez biter.